CIO Teknoloji Sohbetlerinden hepinize merhabalar. Birazdan LinkedIn ve farklı platformlarda yayında olacağız. Bugün Procenne CEO'su Resul Bey beraberiz. Resul Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Pınar sen de kontrol edersen sevinirim. Yayındayız zannedersem. LinkedIn tarafında özellikle kontrol edeceğim ben. Oradaki hani sorularınız olursa onları mümkün olduğu kadar kontrol edip birazcık hem aktarmaya çalışacağım hem de belki cevaplamaya çalışırız. Bugün dijital güvenlik konuşacağız hep beraber. Aslında biraz bunu da tanımak istiyoruz. Şimdi dijital güvenlik tam olarak ne?
Evet.
Yani hep siber güvenlik konuşuyoruz.
Evet, evet.
Belki bu çerçevede hem Procenne ne yapar hem de dijital güvenlik bizim güvenlik tarafında tam olarak nereye oturur? Hepsini kapsayan bir çerçeve midir? Sizi bir dinleyelim. Hatta önce sizi tanıyalım.
Eyvallah. Teşekkür ederim nazik kabulünüz için. Bendeniz Resul Yesilyurt, Procenne'in üst yöneticisiyim, CEO'suyum. Procenne 2013 yılında daha önce ödeme sistemleri ve ödeme sistemleri güvenliği alanında çalışmış. 3 yetişmiş mühendis girişimci tarafından kurulmuş. Türkiye'de yerleşik. Bugüne kadar da Ar-Ge çalışmalarıyla yoluna devam eden, bu Ar-Ge çalışmalarını ürüne dönüştüren, bankacılıkta, finansal teknolojilerde, ülkemizde ve dünyadaki çeşitli ülkelerde bu ürünlerini devreye alan, hizmete veren bir teknoloji firması, bir dijital güvenlik teknolojisi firması. Neden dijital güvenlik diyoruz, neden siber güvenlik demiyoruz noktasındaki yaklaşımımız aslında şu. Biz bugün hep beraber daha yakinen, gün geçtikçe daha da fazla, daha derinlikli bir şekilde bir dijital dünyanın içindeyiz. Tıpkı fiziksel dünyada fiziksel varlıklarımızın güvenliğini sağlamak için yatırımlar yapıyoruz işte. En basit, hani belki her gün karşılaştığımız için çok görmüyoruz ama ya da fark etmiyoruz. İşte evimizde bir alarm sistemi ya da iş yerimizde bir alarm sistemi, bir kamera sistemi, işte arabamızın belli güvenlik önlemleri.
Evet.
En azından evimizin bir kapısı ve kapısının bir kilidi var. Bu da aslında bir güvenlik önlemi. Ama bu hayatı dijitale taşıdığımızda orada bir dijital hayatımız var ve bizim dijital aslında ayak izlerimiz var ve gün geçtikçe o ayak izlerimiz bizi fiziksel dünyayla birebir aslında örtüşecek şekilde tanımlıyor.
Evet.
Bu da doğal olarak bunlar bizim varlıklarımız. Bu varlıkların güvenliği için bazı şeyler yapıyor olmamız lazım. En az fiziksel dünya kadar o dijital dünyada da güvenliğimizi dikkate alıyor olmamız lazım. Biz aslında buradaki farkındalığı artırmak için, tam bu noktaya dikkat çekmek için siber güvenlik kelimesi yerine dijital güvenlik tanımlamasını tercih ediyoruz.
Çok iyi. Güzel bir tanımlama.
Yaklaşımımız bu.
Güzel, çok güzel.
Eyvallah.
Daha net oturdu bende en azından şimdilik.
Eyvallah. Eyvallah.
Peki siz kendinizin geçmişinde hani daha öncesinde farklı güvenlik tarafları vardı herhalde, öyle değil mi?
Benimki biraz çalkantılı bir hayat.
Öyle.
<laughs> Şimdi daha çok merak ettik.
Eyvallah. Ben bir miktar üniversitede işletme okudum. Orta Teknik Üniversitesi'nde.
Hı hı. Hı hı.
Bitirmek nasip olmadı.
Hı hı.
Bana okula başlarken dediler ki burası bir yıl işte İngilizce hazırlık, 4 yılda bölümde okursam 5 yılda biter. Ben 5 yıl okudum, bitmedi. Dedim ki yani şimdi ya bu bana söylenen hesapta bir hata var ya da bende bir hata var.
Hı hı.
O zaman dedim hatada çok ısrar etmeyelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz yani zararın neresinden dönsek kârdır deyip girişimcilikle bir maceraya başladık.
Evet, evet.
İlk olarak bir tüketici elektroniği girişimim oldu.
Hı hı.
Öyle bir yapıya dahil oldum. 5 yıl kadar orada bir sürecim oldu. Zirveleri de gördük. Tekrar dibe indiğimiz bir nokta oldu. O dibe indiğimiz noktada da yani Türkiye'yi gördük. Hadi bir de yurt dışını görelim dedik. Yurt dışı deyince genelde aklımıza işte hani Amerika'ya gitmek, Avrupa'ya gitmek gibi gelir.
Hı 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 hı.
Biz biraz daha tersini yaptık. Afrika'ya gittik. Batı Afrika'dan başladık.
Öyle mi? Ha, çok enteresan.
1,5 yıl kadar orada, Batı Afrika'da bir ülkede çalıştım. Sonra döndüm Orta Doğu'da başka bir ülkede petrokimyada çalıştım. Sonra Türkiye'ye döndüm. İşte siber güvenlikle yolum kesişti. Prosen'le yolum kesişti. 2018 Haziran'dan bu yana da Prosen'deyim.
Evet. Süper. Peki şimdi az önce birinci soruda hani bahsettiğiniz çerçevenin içerisinde, hani dijital güvenliğin içerisinde tabii ki birçok husus var.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama sizin de bir donanımsal güvenlik modülünüz var.
Güvenlik Evet.
HSM değil mi?
Evet.
Yani bunun HSM module.
İngilizcesi HSM, Hardware Security Model.
Peki bu nedir tam olarak? Yani hani biz donanımsal appliance'lara alışırız zaten.
Evet. Evet.
Hani firewall'undan tutun da başka şeylere kadar.
Evet. Evet. Evet.
HSM nedir tam olarak?
Teşbihte hata olmaz derler. Hani hepimizin zihninde daha iyi canlanması için belki işte hepimizin belki serinin birini ya da hepsini izlediğimiz işte Matrix filminde bir Keymaker karakteri vardır hatırlarsanız.
Evet. Evet, evet, evet.
Onu hep korumaya çalışırlar. İşte o başroldeki abiler, ablalar onu hızlıca ajanlardan kaçırmaya çalışır. Ve onun hatırlarsanız bir anahtar şeyi vardır.
Bir halkanın içinde bir sürü anahtarı vardı.
Bir halkanın içinde bir sürü anahtarı vardır.
Evet.
Ve bir kapıyı o anahtarla açar, oraya geçerler.
Başka bir evrene geçiyorlardı. Evet.
Ve eğer o kapı kapanırsa başarılı bir şekilde ajanlar açtığında aslında o yapıyı göremezler. Başka bir şey görürler.
Hmm.
Aslında HSM oradaki keymaker'dır.
Hmm. Çok güzel benzetme.
Bir, sizin anahtarlarınızı aslında kimsenin tahmin edemeyeceği kadar rassal olarak gerçek anlamda üretir. Onu o adam gibi o şeyde, halkada saklar ve ihtiyacınız olduğunda da yüksek performanslı işlem yapar. O anahtar ele geçirilemediği sürece sizin şifrelediğiniz data birilerinin eline geçse de o ajanların kapıyı açıp da gördüğü gibi başka bir dünya görürler. Yani anlamlı halini, sizin için anlamlı olan halini göremezler.
Donanımsal güvenlik modülü de aslında budur. Elektronik kriptografi alanında üretilmiş dedike bir sunucu diyebiliriz.
Hı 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 hı.
Tabii bunun hani biz bunu aslında dijital dünyada nerede kullanıyoruz dediğimizde, biz bugün bunu aslında birçok yerde aktif kullanıyoruz ama tıpkı evimizin kapısının bir güvenlik önlemi olduğunun farkında olduğunu çok hissedemediğimiz gibi bunu da çok hissedemiyoruz.
Hı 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 hı.
Aslında hepimizin cebinde bir kredi kartımız, bir banka kartımız var. Bunu ATM'ye taktığımızda girdiğimiz PIN ya da POS'a okuttuğumuzda girdiğimiz PIN, aslında o dataların hepsi bankalara kadar bütün networklerde şifreli akar.
Hı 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 hı.
Oralarda tekrar o şifreler çözülür, sizin bilgileriniz doğrulanır. Kesinlikle oralarda clear, açık bir data akmaz. Ve bunu bir bankanın sahada milyonlarca POS'u, binlerce ATM'si, milyonlarca kullanıcısı olduğunu düşünürseniz bunların hep yüksek performansta yapılıyor olması gerekir. Yoksa hiçbirimiz bir POS'un başında 5 dakika bir PIN'in doğrulanmasını, bir ATM'de 5 dakika bir PIN'in doğrulanmasını beklemeyiz.
Bekleyemeyiz. Tabii tabii. Peki bir şey soracağım. Orada tam olarak nereye oturuyor? Yani şimdi POS var, bir yerde duruyor.
POS aslında sizin banka kartındaki datanızı okuyunca onu şifreler.
Evet veya ATM var. İşte hayır, HSM burada tam olarak hani bankanınla o POS'un arasındaki tüm yolculukta nerede duruyor tam olarak?
HSM bankanın IT center'ında en dipte durur, en merkezde durur.
Hı hı.
POS'lardan şifreli olarak gelen veriler çok yüksek sayıda veri aynı anda geldiği için HSM'ler üzerinde bankanın anahtarıyla açılır, çözülür.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Banka tekrar onları doğrular.
Hı hı hı.
Cevabını da tekrar yine oradaki anahtarlarla şifreleyip POS'lara doğru dağıtır.
Bu donanımsal olarak bir cihaz değil mi? Öyle değil mi?
Tabii donanımsal olarak bir U ölçülerinde bir cihaz kesinlikle.
HSM olduğunu ismiyle. Peki ama şimdi insanlar diyor ki mesela ya işte artık cihaz almak istemiyoruz.
Hı hı.
Data center'a ekstra böyle bir sürü cihaz koymak istemiyoruz diyor.
Evet, evet, evet.
Böyle bulut bulut bir de SD Everything gidiyor şimdi.
Şimdi siz zaten evet,
<laughs> Software Defined gidiyor.
evet.
Bunu böyle bir hizmet olarak alabiliyor muyuz aynı zamanda?
Dünyada bütün IT alanında olduğu gibi güvenlik alanında da zaten buluta doğru gitme, işte hizmeti artık yönetilen hizmetler olarak alma çok net bir ne diyelim paradigma değişimi.
Hı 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 hı. Evet.
Şimdi pandemiden önce bu paradigma değişimi nedenselleştirilirken aslında cost effective yaklaşımıyla nedenselleştiriliyordu. Ama pandemiyle beraber bütün dünyanın gündemine gelen bir ne var? Uzaktan çalışma imkanı var. Bu aslında dünyamızın bir bütün olarak insan kaynağı konusunda da çok zengin olmadığını gösterdi. Ve bizim örnek veriyorum, biz Türkiye'deyiz, İstanbul'dayız. Buradaki bir kaynağa dünyanın herhangi bir ülkesi de erişebilir hale geldi. Doğal olarak insan kaynağına erişim ciddi bir rekabet ortaya çıkmaya başladı.
Hı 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 hı.
Ve şu an pandemiyle beraber artık firmaların ya da kullanıcı tarafının, KOBİ'lerin ya da büyük enterprise'ların buluta geçmesinde bence çok net bir neden yetişmiş insan kaynağına erişim olacak.
Hı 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 hı.
Çünkü bu tip cihazları sizin kendi network'ünüzde barındırmanız, Onları idame ettirebilmeniz, işletmesini ayakta tutabilmeniz yetişmiş insanla olan bir şey.
Hı hı.
Bunu da içeride tutmanız ciddi bir maliyet ve zorluk. Erişemiyorsunuz o kaynağa. O zaman size bunu hizmet olarak sunan yapılara gideceksiniz. Evet, bu HSM içinde var. Dünyadaki büyük bulut sağlayıcıları, işte Google'ı, Amazon'u, Azure'u HSM'e as a service olarak veriyorlar.
Hı hı. Hı.
Bizim de bu konuda işte Oracle ile mesela bir çalışmamız var. Ama biz burada mevcut jenerik servislerin dışında konuyu API anlamında net bir şekilde aslında platformu as a service olarak vermek istiyoruz. Çünkü HSM'le bir uygulamayı entegre etmek de başka bir know-how gerektiriyor.
Hı.
Şu an bu büyük abilerimiz, oyuncular aslında belli sayıda HSM'leri belli veri merkezlerinde kurup size infrastructure'ı sunuyorlar. Ama siz o cihazı kullanmayı bilmiyorsanız, teknik know-how'unuz yoksa, developer'ınız bunu bilmiyorsa buna bir çözüm üretemiyorlar.
Hı hı. Hı.
Şimdi biz aslında KOBİ'lere ya da uygulama geliştiricilere, fintechlere ya da bankalara şunu diyoruz ve demeye çalışıyoruz işte Oracle'la beraber. Biz senden uygulaman bize sadece input'unu versin ve nasıl bir output istiyorsun sen onu söyle bana.
Hı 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 hı.
Ben sana o input'u alıp o output'u vereceğim. İlgili lokal regülasyonları teknik olarak karşılayacağım. İşte PCI gibi uluslararası otoritelerin regülasyonlarını teknik olarak karşılayacağım. Sen aslında API'yi tüketime hazır olarak alacaksın diye çok net bir farklı değer önerimiz var.
Hı. Çok iyi. Ben şeyi tabii biraz daha kendim anlamak istiyorum.
Hı hı.
Yanlış anlamayın. Şimdi bankayı anladım zaten.
Hı hı.
Hani o işte PIN'in doğrulanması veya ne bileyim işte ATM'de işte kartın doğrulanması.
Hı hı. Hı hı.
Ödeme sistemlerinde tabii ki yani doğal olarak o anda ödeme yaptınız, e-mailinizi girdiniz, şifrenizi girdiniz, onu bir doğrulayıp gelecek falan filan.
Evet. Hı hı. Evet.
Hani KOBİ dediğiniz için şimdi finansı anladım da standart bir KOBİ'de aslında API dediğiniz, dolayısıyla dağıtık sistemlerde belki API'lerin birbirleriyle konuşmasında olabilir ama bir KOBİ mesela diyelim ki işte Oracle ERP kullanıyor veya işte ne bileyim bir yani bu kadar bir servisi var yani günün sonunda.
Evet. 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 Entegrasyon. Hı hı. Hı hı. Evet.
O nerede kullanıyor tam olarak, nerede oturuyor o?
Aslında bizim bütün yani ölçeğinden bağımsız olarak hatta bireyler dahi biz ciddi manada kişisel veriye dokunuyoruz.
Hı hı.
Ve dokunduğumuz kişisel verileri aslında belli regülasyonlar çerçevesinde koruma altında tutmak zorundayız. Şimdi dijital bir dünyada da dijital bir veriyi korumanın yolu bugünkü teknolojiler itibariyle elektronik kripto. Yani sizin bu veriyi şifrelemeniz ya da maskelemeniz ya da tokenize etmeniz lazım.
Hı hı. Evet.
Bunları da zaten HSM'lerle yapabiliyorsunuz.
Hmm. Tamam.
Ya da bugün elektronik fatura kullanıyorsunuz bir KOBİ olarak.
Hı hı.
Gelir İdaresi Başkanlığı onaylı bir mali mührünüz var.
Şimdi bu mali mührünüzü siz aslında lokasyon bağımsız bütün muhasebe çalışanlarınızı açmak istediğinizde network'e takılı bir HSM cihazı üzerinde yüklemeniz ya da cloud'daki bir HSM provider'ına bunu orada yükleyip oradan onu as a service olarak tüketmeniz gerekiyor.
Hmm. Anladım, anladım. Peki şimdi bir yandan da hani şimdi banka tarafına dönecek olursak bu 2 yıl pandemi vallahi hepimizi acayip dijitalleştirdi.
Hı hı. Eyvallah.
Şimdi bir yandan mobil bankacılığın ciddi anlamda patlama yaptığını görüyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Hatta hani zaten belki hani bizim gibi Y nesli zaten kullanıyordu.
Hı hı.
Ondan sonrasını saymıyorum zaten Z nesli zaten içli dışlı onlarla. Ama hani baby boomer dediğimiz neslin de ciddi anlamda artık dijital bankacılık adaptasyonu yükseldi bu 2 yıl içerisinde.
Hı hı. Evet, adaptasyonu var. Evet, evet.
Bunlar aynı zamanda bazı tehditler de ortaya getirdi, öyle değil mi?
Doğru. Kesinlikle.
Şimdi bu durumda geleceğe baktığımızda HSM işte modülleri ciddi anlamda fark yaratacak, öyle değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Geleceğe nasıl bakıyorsunuz bu çerçevede?
Şimdi burada da aslında temel nokta verinin güvenliği. Biz bugün mobil bankacılıkta da mesela mobil bankacılığı pandemide çok net bir şekilde daha fazla deneyimledik ama önümüzdeki dönemde mobil ya da dijital sağlığı da daha net bir şekilde deneyimleyeceğiz.
Hı hı hı. Hmm. Doğru.
Özellikle mesela giyilebilir nesnelerin hayatımıza daha fazla girmesiyle ya da dijital devleti daha fazla deneyimleyeceğiz.
Hı hı hı.
Aslında her deneyimlediğimizde ortaya çıkan bir transaction, bir işlem ve o işlemde bir data var ve o data aslında bizim datamız. Şimdi burada ciddi manada oluşan veri havuzuna herkes erişmek istiyor. Hem hizmet sağlayıcıları ya da işte kamu kurumları, devlet otoriteleri, hem de evet dünya sadece böyle iyilerden oluşmuyor. Bir de bu işin kötü niyetli olan tarafı ya da ekibi var. Onlar da bu veriye erişmek istiyor. Şimdi burada bu veriyi kamu kurumlarının ya da hizmet sağlayıcılarının ya da uygulama geliştiricilerin, girişimcilerin bir güvenlik şemsiyesi altında tutuyor olması gerekiyor. Şimdi burada da veri güvenliği dediğimizde konu yine elektronik kriptografiye geliyor ve dayanıyor.
Hı hı.
Sizin bugün siz işte bir Android ya da iOS uygulama indiriyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Cihaz sizin cihazınız ama ben bir dijital bankayım. Uygulamada benim uygulamam.
Hı hı.
Sizin aslında cihazınızdaki herhangi bir güvenlik zafiyeti aslında doğrudan beni etkiliyor. Benim atak yüzeyim orası ve milyonlarca kullanıcım olduğunu düşünün.
Hı hı.
Ve hani güvenlikte en temel şeydir söylenen, güvenliğin en zayıf halkası insandır, kullanıcı.
Kullanıcı. Evet.
Şimdi sizin dijital banka olarak kullanıcıyla tek interface'iniz mobil uygulamanız. Onu da güvenliksiz bir şekilde bütün ortamlara açıyorsunuz. Şimdi fiziksel bir bankayı düşünün. Şurada gelip bir şube açmak istese, değil mi? 40 tane güvenlik yatırımı yapıyor. Ama bir mobil uygulama yayınladığında hiçbir güvenlik önlemi almadan tabii yayınladığında o zaman ne oluyor?
Anında canlıdasınız. Tabii.
Bütün herkes rahatlıkla içeri girebiliyor.
Evet.
Yani bunlar ciddi riskler.
Evet, evet. Hı hı.
Maalesef güvenlik tarafında biraz Musibet based bir security anlayışı var.
Ya evet, maalesef ya. Evet. Türkiye özelinde özellikle değil mi?
Dünyada da şey, yani mesela birçok fintech var. İşte 7 milyon kullanıcısı var. Adam bütün datayı kaptırmış durumda. Şimdi hani biz bu noktada şeyi çok net bir şekilde vurguluyoruz.
Hmm.
Yani bir kere sizin önce kullanıcınıza saygı gösterdiğinizi altını çizmek anlamında onun verisini güvenlik altına almanız lazım.
Hmm. Evet.
Regülasyon var, bir de işte reputation, itibar var. Çünkü sizin itibarınız ve kullanıcıların itibarı. Dijital dünyada dijital bir itibarımız var. O itibarı eğer kaybedersek tekrar inşa etmek sıfıra yakın ihtimal.
Hmm. Evet. Tabii yani dünyada da vardır örneği. Türkiye'de bile plain text olarak şeylerin tutulduğu, database'lerin tutulduğu ve onların şey olduğu, aktarıldığı senaryolar oldu maalesef.
Var, evet. Maalesef. Maalesef. Evet, evet.
Maalesef. Ben bir yandan da canlı yayındaki soru var mı diye bakıyorum ama şunu da sorayım.
Evet.
Şimdi Procenne tamamen Türk. Yani oradan da biraz belki şey yapmak lazım.
Evet, Türkiye'de yerleşik Türk.
Bunun globalde tabii ki rakipleri var ama biz tabii Türkiye'de hem regülasyonlara uyumluluk açısından bakıldığında hem de hani yerli ürünlerin tabii ki hani desteklenmesi gerekiyor bu çerçevede.
Hı hı. Hı hı. Evet. Eyvallah.
Nedir yol haritası peki? Küresele açılacak mı? Yani yerli de gidiyorsunuz ama.
Evet, biz slogan olarak yerli ve globali kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunu tercih ediyoruz.
Hı hı. Güzelmiş. Yerli ve global.
Evet, bu noktada vizyonumuz çok net.
Evet.
Bizim kuruluştan itibaren çok net bir şekilde ortaya koyduğumuz hedef ilk günkü değerlerine bağlı olarak bu alanda global bir ekol çıkarmak.
Hı hı. Hı hı.
Biz bugün üzerinde yaşadığımız topraklarda ait olduğumuz medeniyet tarafından daha önce birçok ekoller çıkarmış bir yapıyız. Yine işte matematikte, mekanikte, güvenlikte, farklı farklı alanlarda biz de elektronik kriptografide, dijital güvenlikte, işin hani bu niş en alt veya o alt kırılımdaki şeyinde ne diyelim o küçük paydasında biz buradan Türkiye'den neşvi nema bulup çıkan bir yapının globalde bir ekol olması için mücadele ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu mücadelemizde de hani gün gelip evet siz global ekol oldunuz ya da oluyorsunuz dediklerinde ilk günkü değerlerimize bağlı olmanın önemli olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Değerlerinden kopuk bir şekilde bir ekol olmanın bizim için çok bir anlam ifade etmediğini düşünüyoruz.
Evet. Bravo, tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Şu anda hani Refik Bey, Muzaffer Bey, Mehmet Bey, ben hepsinde bir şey yapamıyorum. Cep telefonunu da çok fazla kurcalamak istemiyorum. Çok kötü bir görüntü oluyor. Sanki konuğumu dinlemiyormuşum gibi. Hepsi tebriklerini ve teşekkürlerini iletiyor. Daha bir sürü vardır eminim ki.
Eyvallah. Eyvallah.
Biz de tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Burada peki şunu sormak istiyorum. Türkiye'de siber tarafta özellikle hani ismi siz şimdi siber değil, hani dijital güvenlik diyorsunuz ama işte siber güvenlik kümelenmesi var.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
İşte ne bileyim hani Türkiye'deki bazı yol haritaları belirleniyor.
Hı hı.
Özellikle hani kamu bulut kullanımı tarafında olsun.
Hı hı.
Yani bu tarz yani yerli çözümlerin de dünya çapında baktığımızda, geçmişe dönüp baktığımızda hani kamu alanında desteklendiklerini görüyoruz. Nasıl destekleniyorlar? Yani bu işin içerisinde işte hibeydi, yatırımdı, şuydu, buydu yok. Ama en azından bir işte kamu ihalesinde bile ön tercih sebebi olması çok ciddi anlamda önemli. Ben size daha genel geçer bir soru sorayım.
Eyvallah.
Siber tehditler olsun veya sizin bahsettiğiniz gibi genel anlamda dijital güvenlik olsun. Burada hani bir beklenti var mı? Bir işte özellikle yerli ürünlerin desteklenmesi tarafında veya ihalelerde kayrılması tarafında, belki vergisel olarak, belki teşviksel olarak da. Bizim çünkü gördüğümüz kadarıyla özellikle bu son konjonktürdeki savaş gösterdi ki bazen bir anda işte hatlar kesilebiliyor.
Evet. Kesilebiliyor.
Ülkelerin etrafındaki duvarlar bir anda yükselebiliyor. Sınırlar kalksın derken, küreselleşmeden bahsederken, dolayısıyla aslında her şeyin biraz yerlisi ve millisine de ihtiyacımız var.
Evet. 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 Yani bir söz var. İstiyorsan sulhu salah, hazır ol cenge diyor. Eğer barış istiyorsanız savaşmak zorunda değilsiniz ama savaşa, yani o güç, o kudrete sahip olmak durumundasınız.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Teknoloji de bugünkü dünyanın net parametrelerinden biri.
Hı hı, hı hı.
İşte şu an maalesef şahit olduğumuz savaşta işte bir ülkeyi petrol ve doğalgazı silah olarak kullanmama konusunda ikaz ederken taraflar kendileri o ülkeye karşı teknolojiyi bir silah olarak kullanıyorlar.
Kesinlikle.
Şimdi buna maruz kalmamak için sizin belli bir olgunluk seviyesinde olmanız ve kendi sözünüzü, kendi özgün sözünüzü söylüyor olmanız lazım.
Hı hı, hı hı.
Yine hani az önceki vizyon ifadesine belki atıf olacak ama adalet bizim medeniyetimizin çok net değerlerinden biri.
Hı hı.
Biz bugün bütün dünyada hakim olan bir teknolojiye de sahip olsak herhangi bir X alanında adil olmayı önceleriz.
Hı hı.
Eğer zaten adil değilsek o aslında biz değilizdir.
Doğru, doğru.
Yani bugün maalesef karşılaşılanlar bu. Yerli ürünün, yerli ekosistemin gelişmesi önemli bu anlamda ama işte yerli ekosistemin de globalle ilgili net bir hedefinin olması lazım.
Hı hı hı.
Çünkü dünya bir şekilde interconnected durumda, birbirine bağlı durumda. Dünya IT pazarının %1, 1,5'unu biz oluşturuyoruz Türkiye olarak. Yani siz IT'de bir ürün çıkarıp ben sadece %1'e odaklanacağım, 99'u geride bırakacağım diyemezsiniz.
Evet, evet, evet.
Zaten hani ayakta kalamazsınız. Belli bariyerler sizi koruyor olsa da o bariyerler öyle veya böyle bir gün kalkacaktır. Ve o ne diyelim sel gibi gelen su sizi alıp götürecektir.
Hı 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 hı.
Hani biz bu anlamda ekosistem anlayışının önemli olduğunu düşünüyoruz.
Firmalar artık bugünkü dünyada tek başına başarıya ulaşmıyorlar. Teknoloji iş ortaklarıyla, ticari iş ortaklarıyla, akademiyle, endüstriyle, sizler gibi değerli düşünce liderleriyle, işbirlikleriyle, onlarla beraber kurdukları ekosistemin bir değer önerisi ortaya çıkıyor. O değer önerisiyle aslında bir başarıya ulaşıyorlar.
Hı hı.
Bunun yakalanmasının önemli olduğunu düşünüyoruz.
Şey de çok önemli değil mi? Son olarak kapatırken böyle. Yani yalnızca yerliyiz, yalnızca milliyiz değil.
Evet.
Gerçekten de dünya standartlarında kapışabilecek bir ürün ve çözümün de olması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü Türkiye'de hani yıllarca mesela işte farklı sektörlerde yalnızca yerli, yani yalnızca iç pazardaki doygunlukla kendini idare eden sektörlerin maalesef açılamadığını görüyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii rekabet edemezsiniz, açılamazsınız, büyüyemezsiniz. İşte az önce dedim %1 bütün IT dünyadaki IT pazarından alabileceğiniz pay.
Evet. Evet.
Bu zaten ticari olarak da mantıklı değil. Hani ben 1'e odaklanacağım, 99'u görmezden geleceğim.
Öyle. Evet.
Ki bugünkü dünyada işte sadece az önce insan kaynağına erişim konusunu konuştuk.
Hı hı.
Şimdi biz bugün herhangi bir çalışanımıza dönüp şey diyebilir miyiz? Ya sana yurt dışından 10 bin dolara da teklif varsa ya gitme abi, burası yerli işte.
Hı hı.
Hani, şimdi bu makul değil yani makul bir rekabet anlayışı değil.
Yok diyemezsiniz. Evet, evet. Değil. Değil, değil. Değil.
Bizim kesinlikle küresel iddiaları olan ürünler ortaya koyuyor ve bu ürünleri de bir ekosistem mantığıyla ortaya koyuyor olmamız lazım.
Evet, evet. Hı hı.
Yani biz hani sıra dağlar gibi birbirine yaslanarak gidiyor olmamız lazım. Öyle olursa işte bugün Toroslardan çıkarsanız Himalayalara kadar gidebilirsiniz.
Hı hı.
Ama evet işte Ağrı Dağı da bir dağdır ama tek başına bir yapıdır.
Hı hı.
Evet zirve midir? Zirvedir. Güzel midir?
Hı hı.
Güzeldir. Ama o tek başına olmanız sizin bütün şeyinizi, yapınızı kurtarmaz.
Tabii. Az önce bahsettiğiniz işte o 99'un içerisinde büyüyen de bir gün gelir sizin %1'inize de ortak olur veya hatta sizi siler süpürür.
Tabii. Evet. O olur. Öyle olur. Evet.
Öyle oluyor zaten.
Maalesef yaşanan örnekler zaten bu.
Tabii tabii. Aynen öyle. Biz bazen satın almaları çok büyük başarı gibi duyuruyoruz ama aslında şeyi fark etmiyoruz.
Evet.
Yani keşke hani biz başkasını satın alıyor olsaydık.
Evet.
Evet, satın alma başarıdır.
Evet.
Şimdi unicorn olmak başarıdır ama yani günün sonunda hani biz belki başka ülkelerdeki teknoloji şirketlerini satın alıp onları unicorn etsek çok daha başarı olurdu bizim açımızdan da.
Evet. Evet. Kesinlikle. Evet. Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık Resul Bey. Gerçekten de böyle hem işte biraz HSM'e dokunan ama sonrasında da biraz sektörümüzün yaralarına da hafiften dokunan güzel bir sohbet gerçekleştirdik.
Eyvallah. Evet. Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Procenne yerli bir ürün, milli bir ürün ve Türkiye'de de hani bulut tarafında da ciddi anlamda işte fark yaratacak, regülasyonlara da uyumlu bir ürün.
Evet. Evet.
Biz de böyle yeni bir şey tanımış olduk.
Evet. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Biz yerli ve global hikayemizde eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Ne demek, her zaman. Evet, bir teknoloji sohbetinin daha sonuna geldik. Bir başka sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah. Çok teşekkür.
Çok güzel.